Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca sizlere bugün şirinlik muskasına yapacağım şirinlik muskası sizi güzel ve olumlu göstermeye yarayan bir muskadır çok da güzel etkili bir şeydir mesela sevdiğiniz kişinin yanına gittiğinizde sizi sempatik ve tatlı görmesini sağlar bu işlem için çok para alıyorlar özellikle falcılara gittiğinizde yapıyorlar çizgi koyduğum yerlere adınızı doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü aldım bilgisayar çıktısını aldım ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömülmüş. Şöyle getiriyorum net bir şekilde alın ekran görüntüsüne. Arkadaşlar aynı zamanda Ercüman Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızlarla bakımı yapıyoruz. Sizler de ücretsiz yıldızlarla bakımı yaptırmak isterseniz bana Ercüman Hocam Instagram kanalından yazabilirsiniz. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüman Hocam. Bugün sizlere düğüm büyüsünün çözümünü anlatacağım. Düğüm büyüsü çok sıkıntılı bir büyüdür. Bu hazırladığımız kağıda biraz sonra altına nokta nokta koyduğumuz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte bütün sıkıntı, problemin gittiğini göreceksinizdir. Bu işlemi yapan kardeşlerimiz olumlu güzel sonuçlar elde ediyorlar. Aynı zamanda ücretsiz yıldız zahve bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz bir bakımı yaptırmak istiyorum. Yazmanız yeterli. Tek şartımız bizi takip etmek. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere kan büyüsü nasıl bozulur? Bunu anlatacağım. Kan büyüsünü bozmak için bu hazırladığımız kağıdı öncelikle üzerine adını, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü aldım ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde her şeyin tamamen düzeldiğini göreceksinizdir. Ücretsiz yıldızlarına bakımı bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan ulaşan tüm kardeşlerim ücretsiz yıldızlarına bakımlarını sağlıyorum arkadaşlar. Siz de bu bakımı yaptırmak istiyorsanız dediğim gibi bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz.